Bugün çok önemli haberlerimiz var. 103 genler, yeni ikonlar, sıradaki hediye kodu tarihi ve bedava alacağımız efsane ödüller ve çok daha fazlası olacak. Birazdan vereceğimiz bu efsane bilgiler için sizlerden bu videoya efsane öte beğeni sayısı bekliyoruz ve tabii ki bu video için hedefimiz belli.
5 1000.
5000 beğeniyi sizlerden bekliyoruz. Herkes bu videoyu beğenirse ne olur? Bu video 5000 beğeni olur. Bizler bu efsane videoya hazırız. Sizler de like'larınızı attıysanız, hype'larınızı gönderdiyseniz hazırsınız. O zaman hadi başlayalım.
Like atan çıkarıyor. Günün yorumu bugün Ömer Hasan'dan geliyor. Ömer Hasan demiş ki: abi videoya like attım. Logonuzu yaptım. 3000'lik paket açtım. 101 Pele çıktı, seviliyorsunuz demiş. Son 3 tane kalp koymuş. Hayırlı olsun Ömer.
Hayırlı olsun.
Çıkardığın 101 Pele bayağı iyi bir oyuncu çıkarmışsın. Siz de Ömer gibi paket açmadan önce videoyu beğenin. Oyuna girin. Bizim logomuzu yapın. Daha sonra paketlerinizi açın. Güzel bir şey çıkartırsanız da yorumlara yazın.
Hype'lar biliyorsunuz çok önemli. Bugün son gün olduğu için haftanın elinize kalmamış olabilir ama elinizde şu anda hype olanlarınız varsa onlara sesleniyoruz. Mutlaka bu videoyu da hype'larınızı bir kontrol edin. Eğer kalmışsa bu video için bekliyoruz. Ve dünkü videolarımızda, önceki videolarımızda yine tabii ki listede varlar. 28, 35, 45, 46, 47 ve 50. sıralar mutlaka bu videoya da eğer hype'ınız kaldıysa bekliyoruz. Evet, oyunumuza geldik ve tabii ki mağazamıza başlıyoruz. Bu arada en başta sınırlı deste mega yeni mi gelmiş? Bu ne olmuş böyle? Niye bu şekilde gözüküyor?
Resmi blok paketin ya.
Harbiden alınmaz aga, geçtik. Şimdi buraya geldik. Hazır mıyız?
Hazırız kaptan.
Biz 3000'imize devam edelim. Bakalım ne çıkaracağız. Geliyor paketimiz umarız.
Heh, geldi.
Evet, geldi. Ve ne çıkarıyoruz? 3000'den. Hadi bir 101. Gelir mi?
İngiltere. Sağ bek.
Sağ bek Tavernier.
Daha kaçken 96, 95, 7, 6.
96 mıydı? Kaçtı? 96 ile başlıyoruz. Evet, Tavernier'i çıkarıyoruz ilk olarak. Şimdi gelin bir takasa bakalım.
Var mı oyuncumuz?
Takaslı oyuncumuz güzel varmış.
Var. Yapalım hocam.
Yapıyoruz. Haydi bakalım. Geliyor.
Bir tane Brezilya 101 SNT görelim ya.
Hadi. Ve
SNT miydi Pele? SNT'yiz değil mi?
aynen İspanya Meo geliyor ama. Evet, Barcelona Fermin geliyor.
Hangisi?
Bakalım. Evet. 95 gen 3, 2 tane 95, bir tane 94 gen çıkarmış olduk. Şimdi geçiyoruz yıldız biletine. Yıldız biletine de geldik ve görüyorsunuz bu hesapta bir tane bitmişti. Ve şimdi artık almanın zamanı geldi.
Basalım hocam.
Ve tabii ki sizlere de söylüyoruz. Zaten geçen de söylemiştik. Mutlaka yıldız biletinize kontrol edin ve ödüllerinizi almış olun.
Artık geri sayıma geçtik Enes hocam.
Evet.
FC Mobile 25 için 42 saat var.
Artık saatler.
Biz bu videoyu çekerken.
Ve buradan Hincapié.
Neydi bu? Hincapié ha.
Aynen 96 gen Hincapié'yi çıkarıyoruz. Arka tarafta bu şekilde gördüğünüz gibi bunları çıkarmış olduk. Evet, şimdi burayı da bitirdik. Geliyoruz nereye? Etkinliklerden retroya geçelim. Ve buradan da geldik. İlk olarak geçiyoruz. Ne oluyor şu an, bir sorun mu var? Böyle biraz yavaş açılıyor.
Vallahi bilmiyorum ki hocam, bazen oluyor, bazen böyle hızlı oluyor.
Evet. Zaten karşımızda bizi bekliyor.
Stoichkov'u alalım.
Bitirmiştik buraları görüyorsunuz. Ve hazırsak geliyor. 99 gen Stoichkov'u bu hesabımıza da hemen bu şekilde geldik. Ve bedavaya almış oluyoruz. Hayırlı olsun. Bu sefer bayrak çıktı. Geçen çıkmamıştı.
Evet.
Ve Stoichkov'u almış olduk. Şimdi geldik retro ödüller kısmına.
Retro ödüllere.
Ve burada da görüyorsunuz.
Yine aynı ödüllerimizi klasik alalım.
Direkt başlayalım. Cevherle başlayalım buradan sol alttan. Geldik buraya. Ve buradan cevherimizi aldık 1000 tane. 1,5 milyon coins'imiz var. Hemen onu da alıyoruz.
Siz de hem bu Stoichkov'u tekrar hatırlatalım. Hem bu Stoichkov'u hem arcade bölümünde, bu ödüller bölümündeki ödülleri almadıysanız alın.
Aynen.
Yani ödül ödüldür. Çok bir şey olmasa da yine güzel yani.
Bakalım 97 yüzden ne çıkaracağız bu hesaba?
Yüzgen çıksın.
Hadi.
İngiltere.
Evet, stoper.
Stoper. Smalling.
Smalling.
Kaç gen?
İyi, iyi.
90, yine 97, 100'den 99.
Fena değil. Tamam.
Güzel.
Burası bitti ve hazırsak 98 ve 100. İlkinde 98 çıkar değil mi?
Galiba.
Evet, en düşüğü.
Laporte, Laporte.
Aynen, aynen. <coughs> Dayanamadım, pardon. Şimdi ise bakıyoruz ve ne çıkaracağımızı hep birlikte göreceğiz.
Yine İngiltere.
Hep İngiltere geliyor bugün.
Yine stoper.
Arka arkaya.
Ha.
Arka arkaya Smalling iki tane derece yaparız.
Bunu başka yaşayan yoktur ya.
Yok, gerçekten şansa bakar mısın? Smalling'i burada da çıkardık ve gördüğünüz gibi burası da ne oldu? Bitmiş oldu.
Şimdi geldik EA'in attığı iki tane tweet'e bakacağız. İlk olarak bu tweet'teyiz. FC Mobile güncellemesi 24 Eylül'de geliyor diyor. Sezon sıfırlanması olmayacağını söylemişler. Ayrıca oyuncularınızı ve takımınızı koruyun diyorlar. Kaynaklarınızı yani cevher, points onları koruyun diyor ve genler artık 103 gene yükseleceğini söylemişler. İlk tweet bu şekildeydi. İkinci tweet'e gelelim. İkinci tweet ise canlı yayın tweet'i. Aslında bu canlı yayını çoktan Cuma günü en geç yapmış olmaları gerekiyordu ama yapmadıkları için pazartesi yaptılar ve etkinlik gelmeden 4 saat. Etkinlik gelmeden 6 saat önce yayın yapacaklar ve biz her şeyi öğreneceğiz zaten. Sonra zaten etkinlik gelecek. Biraz bu yayın biraz mantıksız oldu ama
Yani biraz heyecanı anlamsız olacak. Uzun süre olsa bekleriz, görmüş oluruz.
anlam ya
İşte cuma olsaydı mesela ne olacaktı? Cuma'dan hani salıya kadar bir heyecan olacaktı.
evet.
Her şeyi bilmiş olacaktık. Ama şimdi hiçbir şey bilmeyeceğiz, ne olacak? 6 saat öncesinden bileceğiz ve etkinlik gelecek. O biraz değişik oldu.
İşte bu Twitter'da diyor ki yeni transferler, yeni ikonlar, yeni hero'lar diyor.
Evet.
Altta da FC Mobile'in canlı yayınını işte 24 Eylül canlı yayınını kutlayın diyor. Yine aynı saatte akşam 10'da olacak bizim saatimize göre. 4'te de oyuna bu bütün içeriklerin hepsi gelecek. Çok da bir anlamı olmuyor ama
Ama tabii bu tweet'teki en önemli şey transferler. Yani gerçek hayattaki transferler.
takımların güncel kadroları olacak.
Yeni ikonlar, yeni ikonlar ve yeni hero'lar. Bunları bu şekilde belirtmeleri güzel olmuş ve direkt geleceklerini de buradan anlayabiliyoruz. Şimdi geldik önemli bilgilere, mutlaka atlatmadan izlemeniz gerekiyor. Bu arada lütfen videoyu şu anda like atmadıysanız hala like'ınızı atmayı unutmayın. Bunlar çok önemli ve şimdi ilk olarak Endrick'le başlıyoruz. Support'un Endrick'le ilgili bir paylaşımı var ve görüyorsunuz yükselen yıldız Endrick evlendi ve burada hani emojilere baktığımızda bedava ve hediye kutusu görüyoruz. Yani acaba Endrick'le ilgili bir hediye mi, bir kart mı alacağız?
Evet, etkinliğin kartı
Yani şu an buraya baktığımızda bunu görüyoruz. Yani Anniversary'de bir Endrick düşünün, atıyorum kaçken 99 gen sallıyorum.
olabilir.
Yani öyle bir hediye mi alacağız? Öyle bir şey olabilir.
Mantıklı. Benim buradan aldığım o şahsen.
Yani şöyle bakınca harbiden öyle bir şey anlıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Güzel bir şey gözüküyor. Sonrasında geldik buraya ve Retro Star biliyorsunuz neyimiz var bizim?
Fişimiz.
Fişlerimiz var. Ve onları ne diyor burada bize? Anniversary fişlerine çevirebilme olayı olacak.
Şimdi bu retro yıldızlar biletiyle ilgili sizlere önemli bir tavsiye vermek istiyoruz. Az önce de Artem'in de söylediği gibi bu retro yıldızlar biletleri yeni etkinliğimiz Anniversary biletinin puanlarına çevrilecek. Ve şimdi şöyle bir olay var. Biliyorsunuz önceden hani etkinlikler perşembe geliyordu. Salı günü biz ne kadar bir sonraki etkinliğe puan çevirebileceğimizi öğreniyorduk. Ama bu etkinliğin canlı yayınını ne zaman yapacaklar? Etkinlik gelmeden 6 saat önce yapacaklar. O yüzden şu an bu ne kadar retro yıldızlar biletini anniversary fişine çevirebileceğimizi bilmiyoruz. Bununla ilgili bizim aklımıza şöyle bir olay geldi. Canlı yayını zaten izliyorsanız kendiniz zaten görürsünüz oradan ne kadar bilet çevirmeniz gerektiğini anlarsınız. Ama hani canlı yayınları izlemiyorsanız şöyle bir şey yapabiliriz. Hani pazartesi günü atacağımız videoya akşam saat yayından sonra öğrendikten sonra oraya yazarız. Mesela atıyoruz deriz ki Bir sallıyorum 1500 tane retro yıldızlar bileti anniversary etkinliğine çevirin. O kadar bırakın, geri kalanını harcayın. Ve şunu da söyleyelim, bu puanlarını bitirmeyin. Biraz bırakın. Yaklaşık ne kadar olur tam işte kestirmek zor. Hani bazen az yapıyorlar, 1500 istiyor. Bazen az yapıyor, 300 600 istiyor. Onu kestirmek zor olduğu için şu an bir rakam veremiyoruz ama hani yaklaşık olarak 2000 puan falan bıraksanız yeter. Geri kalanlarını harcayabilirsiniz istiyorsunuz ama o şekilde bu konu önemli. Çevirmek yani biliyorsunuz önden avantajlı, az bir şey de olsa avantajlı başlamamıza sağlıyor.
Yani pazartesi günkü videonun yorumlarına akşama doğru bu yayın sırasında biz burada gördüğümüz an direkt yoruma yazarız. O sırada aklınıza gelirse umarız gelir. Yani bunu unutmayın yani. Direkt gelirsiniz o videoya geri. O ilk yorumda bakarsınız ve bu şekilde ne kadar çevirmeniz gerektiğini, ne kadar bırakmanız gerektiğini aslında öğrenmiş olursunuz. Sonrasında geldik diğer bir tweetimize ve burada etkinliğe gelecek yeni çeşitli oyuncular, yani bu oyuncunun tiplerinden bahsediyor. Ve görüyorsunuz ilk olarak tabii ki ikonumuz geliyor, hero'muz geliyor ve Origin Hero diye bir olayımız var. Az sonra onu göreceksiniz. Öyle bir şey de var. Sonrasında Anniversary seçkin oyuncu. Anniversary bu gençlerle ilgili oyuncuydu. Bu Prodigies genç yeteneklerle ilgili ve normal Anniversary oyuncusu diye bu şekilde çok farklı.
Genç yetenekler.
Zaten buradan bile etkinliğin ne kadar büyük olduğunu anlayabiliriz. Hani iki tane çeşit bir şey yok. Hani bayağı bir çeşit var. O yüzden bayağı bir büyük bir etkinlik bizi bekliyor ve gördüğünüz gibi oyuncuların etkinlik kart çeşitleri bu şekilde olacak. Şimdi geldik Origin Hero olayına. Şimdi konsola biliyorsunuz oyun başladı ve Origin Hero dedikleri olay burada. Ekranda gördüğünüz bu yeni gelen hero'ların bu kartları. Şimdi düşününce mantıken ne olur? Bu kartlar, bu tarz kartlar gelir ve bunları etkinlikte görürüz.
Evet.
Baktığımızda bu. Ve görüyorsunuz hepsi yeni ikonlar burada. Yaya Toure varsa burada, Yaya Toure hariç.
Aşağıda var.
Yaya Toure hariç bütün hepsi yepyeni, yeni gelen ikonlar ve bunlar Origin Hero diye geçiyor. Yani mantıken bize de böyle olur. Bu bir tahmin, kesin değil. Ama büyük ihtimalle bu şekilde olacaktır.
Mantıken olur.
Baktığımızda yani haberiniz olsun. Origin Hero dediğimiz olay bu şekilde gözüküyor. Sonrasında geldik Saporit takaslarla ilgili bir şey paylaştı. Ama baktığımızda hiçbir fark yok şu ankilerle. Yine bir değişiklik yok. Sadece tek fark genler yükselmiş.
Evet.
Başka hiçbir fark yok ve 103 gen artık göreceğiz.
94 101 olmuş 95 103.
Aynen öyle. Ve görüyorsunuz yani olayımız bu şekilde bu takaslarla ilgili. Geldik şimdi bu kulüp challenge ile ilgili kesin olmayan bir olayımıza. Şimdi diyor ki kazan ve kulüp tokeni, bu kulüp fişi al ve bunları da mağazada harca. Baktığımızda 92-97, 93-97 satılamaz. 94-99, 96-99 ve 100 satılamaz diye bir paketler var. Buradan direkt baktığımızda ne anlıyoruz? Division Rivals gibi bir şey anlıyoruz.
Evet.
Yani puan topla o bölümden, hani bu kulüp challenge gelecek otantik challenge'dan. Oradan topla, git o fişlerini mağazada harca.
Gördüğümüz şu. Şu anda bu.
Aynen öyle.
Ama kesin değil diyor buna. Belki bunlar değişir. Daha yüksek de başlayabilir. Bunları bilmiyoruz ama şu an için bunun olayı bu. Şimdi ise geldik diğer bir etkinliğimize. Tabii her şey geleceği için bir aynı anda ne oluyor? Her şey, bütün haberler karışıyor ve görüyorsunuz haftanın takımı 26'sında açılıyor diyor ve haftanın takımı da artık, yani bu futbol merkezi etkinliğinde artık haftaya görmüş olacağız. Bu da o şekilde bir haberdi. Sonrasında bakın bu takasla ilgili paylaşımın altına editlenmiş halini koyuyor. Orada da eklediği şey, burada daily bonus'ta bir şey eklememiş. Artık daily bonus'ta görüyorsunuz. İki farklı şey var burada.
Herhalde.
Bu nasıl bir şey bilmiyoruz.
Belki bir paketten mi çıkar yoksa iki tane ayrı günlük.
Bir paketten iki bu böyle bu şekilde de çıkabilir harbiden.
Hı hı.
Öyle bir şey olabilir.
Olabilir.
Bir de bu şeyle ilgili bir şu an ipucu yokmuş.
Mascherano SBC'si.
O gelir mi gelmez mi?
Onu da mı kaldırıyorsunuz ya? Haftada bedava iki tane oradan Mascherano aldık. Onu da mı kaldırıyorsunuz ya?
Yani o da kalkıyor olabilir harbiden. Harbiden o da gidiyor olabilir. Bilmiyoruz.
Yoksa Enes hocam aklıma bir şey geldi falan.
Yoksa yeni mi?
Yoksa yeni derece oyuncusu mu gelecek acaba 103 genlerle beraber?
Yok artık. Olabilir. Çünkü 100 üçgenler artık para kazanması lazım bu adamların. Hani biz zaten şey şaşırmıştık. 100 üstünde.
Ha,
Hani neden hala Mascherano devam ediyor diye.
evet.
Yeni sezonla beraber yeni bir Mascherano tarzı bir oyuncu ve öyle bir şey. Bakalım ne olacak. Şimdi geldik, burada bir ayrı bir olayımız var. Yani bir tane Anniversary oyuncusunu doğruluyor burada Sapurit. Anniversary başlangıç paketi. 96 yen Hierro'nun kartı, 50 FC Points ve 100.000 coins. Bu daha önceki etkinliklerde, hatta Baccio falan da işte.
De şu anda da var ya. Bak şu an hatta Sokrates bulabilirsem göstereceğim.
Bu 15 liralık paket miydi bu? İkinci bölümde vardı o galiba. Evet, bu.
Heh, bu paket bu paket.
Aynen, başlangıç paketi.
16 bu.
Aynısı.
Aynısı.
Bu şekilde.
Bakalım hatta aynısı aynısı.
Aynen görüyorsunuz. Bildiğiniz ilk garanti resmi olan gelecek oyuncumuz. Aslında Endrick'i de sayabiliriz aslında buna. İlk garanti olan bu değil.
Hı.
Endrick'te de ama özel kart mı gelecek bilmiyoruz da. Ve Hierro'nun bu şekilde geleceğini görüyoruz. Şimdi ise çok farklı bir olaya geldik ve bu da yine kesin değil ama hani brand new yepyeni bir Podium Challenge diye bir şey açıklıyor. 92 gen, 1250 cevher ve coins diyor. Şimdi bu Podium Challenge ne olabilir? Düşündüğümüzde challenge olduğu için görev moduna gelen bir şey olabilir.
Evet.
Ayrı bir şey olur mu? Bilmiyoruz. Olmaz herhalde.
Yani
Bilmiyoruz ama çok ilginç bir şey. Ve 92 gen olayını anlamadık. 92 gen ne? Ne zaman o etkin? Daha önce gelmesi gereken bir şey mi bu?
92 arttı mı acaba?
Yani işte sonrasında bunu editliyor bu arada. Burada aldık bilmiyorum galiba ama 92 artı yapıyor bu ama ne kadar? Nasıl bir şey ama bu? Ne olacak bu? Çok ilginç bir şey. Podium Challenge diye geçiyor. Yani bunu bakarız sonrasında göreceğiz. Ve geldik burada da hani işte ne olur diyor.
Podyum dedi işte bu bildiğimiz podyum ondan.
Burada da bu şekilde bunu paylaşıyor örnek olarak. Yani bakalım göreceğiz nasıl bir şey olduğunu. Şimdi gelelim, birkaç tane daha yazı var.
Buradaki yazıyı birazdan konuşuruz. Ayrı bir şekilde o ileride var. Sonrasında bu anniversary aynı Retro Stars gibi olacak diyor. 4 hafta boyunca bu önemli aşamaları alacağız ve Ultimate ödül alacağız sonunda. Yani Stoichkov'daki gibi düşünebiliriz.
Olabilir.
Aynısı. Orada artık Ultimate ödülde ne var?
Bilmiyoruz.
İşte onu bilmiyoruz. Umarız tek bir oyuncu değildir. Güzel bir pakettir. Hani 98 yüzlük bir paket değildir örnek olarak. En iyi oyuncunun da çıkabileceği bir pakettir. Ondan sonrasında burada anlık indirim paketlerinin 20+12 varyasyon mu denir buna?
O herhalde.
Çok fazla paket olacağını anlayabiliriz buradan anlık indirimde.
Hı hı.
TOTW'u zaten konuştuk. Sonrasında bu haftalık reset Perşembe mi Salı mı bundan sonra demiş biri. Hafta 2, 3, 4'te Perşembe normal devam edecek. Ama ayın 3'ünde açılacak. Ayın 3'ü, 10'u ve 17'si. Bunu TOTW'la ilgili söylüyor.
Muhtemelen.
TOTW'la ilgili sıfırlanma, yenilenme olayımız böyle.
Hı hı.
Şimdi ise geldik, hatırlarsanız aynı bu fotoğrafın anniversary etkinlik halini abim hatta yapmıştı o, ben video katılamamıştım.
Ben yaptım o videoyu.
Şimdi ise bu Football Center etkinliğinin artık neleri var neleri yok bunları göreceğiz. Şimdi ilk bölümde neler yeni diye bir bilgilendirme kısmımız var. Bize katıl var. Kilit maçlar var. TOTW Challenge var. Ve bir de Showdown takasları hemen burada ilk olarak gelenler belli olmuş. Biri Witsel, diğeri de Rodrigo.
Atletico Real Madrid maçı herhalde yakın zamanda.
Büyük ihtimalle ve görüyorsunuz o ikisini bu şekilde eklemişler. İkinci bölüm kilit maçlar ve bu da 26'sında açılacağını yazıyormuş. Bunu bu şekilde açıklamış.
Hı hı.
Haftanın takım bölümüne geldik. Üçüncü bölümmüş o. Ve 26'sında açılıyor. TOTW galerisi ve TOTW paketi varmış.
Galeri TOTW oyuncularını gösterir. TOTW paketi de kazandığımız puanlarla haftanın takım paket açacağımız yer.
Aynen. Aynen öyle. Görevlere geldik. 100 tane futbol center puanı kazan. 300 tane kazan. Bir tane TOTW 25 oyuncusu takas et herhaldedir swap.
Swap o da takastır yani. Bir tane de Potum 25.
Evet, diğeri de Potum 25.
Onun oyuncusu değiştir diyor. Ya baktığımız zaman uzun süreli sürecek bir etkinlik gibi gözüküyor burada.
Ama her şeyi birleştirmeleri bence güzel olmuş. Böyle bir futbol merkezi diyor ya, böyle canlı canlı olayların olacağı şey.
Evet ha. O işte bak hocam onu da sana ne diyoruz? Bak Avrupa merkezi yap. Şampiyonlar Ligi, Konferans Ligi, Avrupa Ligi.
Bu kadar, bu kadar basit.
Bunu koyacaksın bu kadar dayı. Çok zor değil.
Yani inanılmaz şeyler yapabilirler de.
Ha işte bak mesela ne diyor burada? TOTW paket açıyor değil mi?
Evet.
Muhtemelen oynayacağız beceri maç her neyse. Buradan puan kazanacağız. TOTW paket açacağız. Aynısını maçın adamı kartlarını yap. Şampiyonlar Ligi'ne, Avrupa Ligi'ne, Konferans Ligi'ne.
İşte. Ne kadar güzel olurdu. Evet, anlık indirim ödüllerine geldik. Bu 4. bölümde olacak biliyorsunuz. Burada da baktığımızda işte çıkma oranlarını paylaşmış. Aslında burada öyle bir şey çok bir bakalım var mı? Yok, %4 var sadece.
Ya.
Görüyorsunuz burada %50 paylaşıyor. İşte ayrı ayrı paketler var. Görüyorsunuz 101'ler.
Bak 101 artı paket var.
Evet.
101 çıkma şansı %57. 102 çıkma şansı %28.
%14.
103 çıkma şansı %14. Bu paket Büyük ihtimalle FC Points'le açılır. Cevher'le açılırsa beni şaşırtırlar.
Çok şaşırttılar. Ama FC Points olma ihtimali yüksek gibi gözüküyor.
Çünkü anlık indirim zamanında bunların çok büyük para kazandığı bir etkinlikti. Ama bu sefer bayağıdan bir saldılar. Niye saldılar onu da bilmiyorum. Özellikle bunlar para kazanmak mı istemiyor artık, neyse. Ama bakalım ne olacak. Bu sefer bu anlık indirim düşsene. Böyle hani cevherle de açılan böyle. Atıyorum mesela 100.000 cevhere hani o bir tane anlık indirim önemli aşaması var ya.
Oy. Evet.
Onu mesela yapabilecek bir durum olsa.
İşte süper olur. Bakalım göreceğiz. Ama dediğimiz gibi FC Points ihtimali çok daha yüksek. Bir de bunlar çok satarsa her etkinliğe koyarlar artık.
Devam ki olur.
Her etkinlikte olsun derler. <laughs> O şekilde ayarlarlar. Sonrasında geldik diğer tweet'e. Bu Podium Challenge ile ilgili. Bakın sonrasında editliyor bunu. Artı yapıyor. Yani 92 üstü çıkacak diyor. Ama nasıl bir şey hala bilmiyoruz.
Ya hocam görev modu olur işte. Şu an mesela atıyorum hafta sonu görev modu 90 artı ya. O da haftada mı gelir artık, günlük mü olur? O şekilde bir şey olur yani.
İlginç ama ismi de ilginç. Bakalım göreceğiz. Sonrasında yine burada bir soru var. İşte Flash Sale ile ilgili bir bilgilendirme falan var mı? Yani bayağıdan beri bir şey görmüyorum. İşte Anniversary etkinliğine bağlı bir etkinlikten bir bölüm var. 4.
Hı hı.
bölümdü galiba.
Evet.
Orada olacak. 20 paket, 4 tane büyük paket bazı günler gelecek falan diyor işte. Canlı yayına kadar bekler misin? Diyor bu şekilde bir paylaşım yapmış. Zaten bunu biliyoruz. Sonrasında yine bunu da konuştuk zaten az önce.
Bunu konuştuk zaten.
Bu az önce konuştuğumuz olay. Şimdi bir de burada bu şöyle bir şey var. TOTW Challenge'ında TOTW takımına karşı oynayacağımızı söylemiş. Zaten bu baktığımızda normal bir şey.
Normal bir şey.
TOTW takımına karşı oynamak TOTW Challenge'ında normal bir şey. Bunu da paylaşmış. Bu da böyle bir bilgi. Ve şimdi geldik o fotoğrafa. Bu fotoğraf nasıl sızdı bilmiyoruz. Madrid'de paylaştım bunu.
Evet.
Ama baktığımızda fotoğraf zaten hem piksel olarak biraz kalitesiz hem de alt tarafa baktığımızda İspanyolca yazdığını görüyoruz. Ve anniversary zaten belli zaten. Yani tamamıyla şey.
Hocam bu fotoğrafı kaynağı bulmak için Brezilya'nın Discord'una baktım. EFC Mobile'in Brezilya Discord'una baktım, bulamadım. WhatsApp grubuna baktım. Bu Anniversary etkinliğinin canlı yayınını paylaşmışlar.
Hı hı.
Aynı şekilde Anniversario yazıyor.
Evet.
Yani bu nereden sızdıysa Güney Amerika kaynaklarından sızmış.
Aynen öyle. Ve şimdi yine bakın %100 değil bu fotoğraf ama gerçekten %99 doğru gibi gözüküyor. İlk başlarda bu sızıntı fotoğraflar gibi olay olacak gibi.
Blogdaki fotoğraflar da sızmış diye hatırlarsan göstermiş.
Evet, evet.
Sonra bir baktık o hani bir tane top tutan fotoğraf blogdaki fotoğraf.
Aynen. Evet, evet. Direkt o fotoğraf.
Hı.
Ve şimdi baktığımızda yeni gelen ikonlar diye bir tweet vardı hatırlarsınız, az önce gösterdik.
Evet.
Ve ekranda 3 tane yeni ikonu görüyoruz. Birincisi zaten herkesin beklediği ve tanıdığı 103 gen sağ kanat Bale direkt geliyor. Evet, görünüşe göre. Zaten yeni ikonlar dediğine göre gelmesi de gerekiyor. Çünkü en önemli ikon birisi yeni gelenlerden. Sonrasında geldik 103 gen sağ bek Fransız Thuram. Onu da görüyorsunuz burada. Ve diğer tarafta ise 103 gen kaleci İtalyan Buffon'u görüyoruz. Yani bu yeni gelen 3 tane önemli ikonumuz Direkt etkinlikte olacak gibi ve bu fotoğrafa baktığımızda da 103 gen görüyoruz. Nasıl?
Hocam bu hani tasarım yaptıklarında Madrid'de falan hani bu 3 ikonu koyduklarında ben demiştim ki 3'ü birden gelmez, gelirse bir tane iki tanesi gelir.
Evet.
Böyle olursa beni şaşırtırlar. Hani çünkü baktığın zaman 3 tane yeni ikon, sen üçünü birden bir ilk etkinlikte getiriyorsun.
Evet.
Bana ilginç geldi şahsen bu olay, hani gerçekse gerçek bu, ama bu gerçek ihtimal olma ihtimali bence bunun %99.
Çok yüksek.
Hani Madrid'de bence gidip tasarım olsa tasarımı attı der. Bunu bir yerden biri sızdırmıştır.
Yok. Evet.
Sonra silmiş yerdi, sonra oradan kalmıştır. Yani şaşırttı beni hocam. Üçünü birden gelmesi. Bu arada bir şey daha var. Acaba Hazard Mazard da gelecek mi yeni hero'lardan?
İşte orijinal orada Hazard da olur mantıken baktığımızda. O da var.
Hocam herkes 103 gelirse kim 102 olacak?
Ama işte 103 mü gelir onlar? Belki daha yüksek düşük gelir. Bilmiyoruz ki.
Belki Hazard'ı yapar. Hazard
Hazard hani o konuda hani orijinal konusu belki en iyisini yapar zaten, yapmalı zaten de. Yani harbiden inanılmaz ve şimdiden görüyorsunuz yani bu etkinlik o kadar büyük olacak ki bu tarafta yeni ikonlar, öbür tarafta yeni hero'lar, öbür tarafta Mbappe %100 gelecek. Çünkü transfer oyuncuları geleceği için Mbappe mesela %100 gelecek. Örnek olarak atıyorum başka kim gelir? Osimhen, ne bileyim başka kim var?
En-Nesyri gelir bizim ligden.
Akılda En-Nesyri bizim ligden. Bizim ligden bu arada bol bol oyuncu gelir. Çünkü artık anlaşmalıyız ya. Yani bol bol zaten kaliteli isimler de olduğu için artık yani yüksek ihtimalle gelir.
Dün derbide gördüyseniz FC 25 şimdi ön sipariş ver reklamı vardı.
Aynen.
Derbiyle ilgili konuştuğumuz tek şey de <laughs> yeter aga, fazla konuşmaya gerek yok ya.
Bu yeterli. Başka bir şey konuşmaya gerek yok. Gayet yeterli.
Futbol ne aga, boş boş oyun ya.
Aynen bak biz burada şey oynuyor.
Ama
Bale bekleyeceğiz.
golf oyunu zaten. Golf kartları bunlar. Şaka şaka, normal bizim oyun.
Aynen öyle. Ve görüyorsunuz harbiden güzel oldu ve bu şekilde yani fotoğrafa şu an inanıyoruz. Çünkü potansiyeli de var çünkü hem dediğimiz gibi kalite düşük, bir yerden tam böyle alınmış kaçılmış gibi böyle öyle bir fotoğraf. Ve umarız bu şekilde 103'te gelirse eğer, tasarım da bu arada güzel gözüküyor. Kenarları falan harbiden çok kaliteli gözüküyor.
Arkadaki bir çok iyi duruyor.
Evet, bayağı belli oluyor yani birinci yıl olduğu belli oluyor.
Şeyden ısınmış olabilir böyle hocam. Hani bu tak yayın yapıyor bu Güney Amerikalı içerik, Brezilya içerik üreticileri.
Evet.
Oradan birinden de sızmış olabilir.
Onları atmış da olabilir, evet.
Önceki senelerde hatırlarsan bu Asya tarafındaki içerik üreticileri bir kere Şampiyonlar Ligi etkinliğindeki kartları sızdırmıştı, biz görmüştük.
Oluyordu böyle. Aynen. O yüzden olmuş olabilir öyle bir şey ve harbiden güzel de olmuş. Bu şekilde görüyoruz. Umarız bu şekilde doğru da çıkar. 103 gende gelirler. Genel olarak baktığımızda bilgiler şu an için bunlar. Her etkinlikten yani futbol merkezi de olsun, Toto'lar da olsun, bu etkinlik de olsun, yani Podium Challenge de olsun. Bütün bilgileri sizlerle paylaştık. Önümüzde gerçekten güzel günler olacağını düşünüyoruz. Salı gününden itibaren FC 25 ile beraber, Mobile 25 ile beraber harbiden güzel bir ödüllü, bol ödüllü alacağımız böyle güzel bir etkinlik Bekliyoruz ve umarız bu anniversary etkinliği, yani çok bölümü var, çok oyuncusu var, güzel olur.
İnşallah.
Yani gerçekten hepimizin unutamayacağı bir yıl dönümü etkinliği olur.
Salı günü biz o videoda ne anlatacağız?
Yani salı günü bu video gerçekten inanılmaz bir video olacak.
Bak bilgilendirme, mesela yazı bilgilendirme bakıyoruz. Mesela şu an video yarım saat oldu. Biz yani kesilmemiş hali. Kesilince ne kadar olur bilmiyorum da. Allah kolaylık versin diyelim bize.
Harbiden öyle.
Ve oynaması da zor o kadar şey ya.
Tabii bir düşün yani, bir de o kadar hesabımız var.
Vallahi. Ha.
Bakalım göreceğiz. Evet yani olaylar bu. Sizler bu az önce gördüğünüz bilgiler kısmında ne düşünüyorsunuz? Mutlaka düşüncenizi yorumlara yazın ve transfer olarak da yine gelebilecek oyuncuları da yorumlara bekliyoruz. Gelmeli dediniz. Mesela atıyorum işte şu oyuncu 103 gelmeli. Ben istiyorum tarzında mutlaka yorumlara yazın ve videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.